Demek seni benim için özel gönderdiler.
Kellene iyi para verdiler.
Parayı yatırmaları için önce benim kellemi alman lazım. Onu nasıl yapacaksın?
Bununla.
Bu taraftan geç. Bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle. Geç. Geç.
Yukarısı temiz.
Hadi kızım koş yavrum, çıkalım buradan bir an önce.
Hey sen! Hey bırak silahını!
Anne! Anne!
Sakın bir yanlış yapayım deme.
Atın silahlarınızı.
Bırak beni! Yardım edin!
Atın dedim silahlarınızı. Gebertirim kadını.
Bana senin kellen için kaç para verirler acaba? Ne dersin?
Anne!
Kızım korkma.
Sus lan, kes sesini. Atın silahlarınızı.
Anne!
Kızım korkma. Yardım edin. Kızımı...
Gebertirim bak kadını. Atın silahlarınızı.
Bırak beni.
Tamam. Tamam, sakin ol.
Kızımı kurtarın ne olur, yardım edin.
Anne! Yardım edin!
Nerede ulan kız? Nerede Zehra? Aç şu telefonu. Çabuk!
Efendim?
Aldın mı kellesini?
Ben, hayır.
Gökhan, bu iş çok uzadı. Sıradaki sensin. Bilgine.
İstifamın kabulünü bilgilerinize arz ederim. Neslihan Erdemsoy.
Şu diğer telefonu versene.
Söyle.
Hiç yakıştıramadım. Ben sizi uluslararası diplomasi adına yaşadığımız krizle ilgili destek mesajımı vermek için aradım.
Bilerek çektin değil mi lan beni buraya? Aklınla oynamak için yaptın. Nerede Zehra?
Zehra mı? Hangi Zehra? Balaban mı?
Ölmedi mi o ya?
Alma onun adını ağzına. Alma, gebertirim seni. Oyun oynama benimle.
Ha pardon, pardon. Siz Kosova Savunma Bakanı'nın kızını arıyordunuz değil mi? O başka biriydi. Zehra Gerveya.
Ulan o kızın saçının tek bir teline zarar gelirse kanun kitap tanımam. Hepinizi tek tek gebertirim. Leşinizi de köprüye asarım.
Horus'a kendini feda edersen belki kızı kurtarabilirsin. Zehra'ya karşı Ömer Atmaca.
Yalnız gel. Zehra'yı bırakacağım.